Merhaba. Uykudan önceki son durak Missty ASMR'a hoş geldin. İşte beklenen içerik geldi. Tarot. Tarotla ilgili birkaç araştırma yaptım. Madem istiyorsunuz dedim ve en fazla rağbet gören, en çok istenenlerden birinin aklımdaki kişi olduğunu gördüm. Ben de dedim bir aklımdaki kişiye bakayım madem. Bunu ilk kez yapacağım bu arada. Ve kendi hislerimle, kendi sorularımla yapacağım. Umarım beğenirsiniz bakalım. Dediğim gibi daha önce de söyledim, ben bu tarot işinin tamamen enerjiye dayalı bir şey olduğunu düşündüğümden öyle birebir kurallara bağlı kalıp ya da kopyala yapıştır içeriklerle oturup bakmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Neden diyecek olursanız herkesin enerjisi farklı. Herkesin görüşü farklı. Dolayısıyla o an enerjinize uygun hangi soruyu sorarsanız öyle yanıt alırsınız. Bu hissel bir şey. Bence. Bir de bu karıştırma işinde gerçekten kartlar çok büyük olduğu için pek de iyi değilim. Gördüm böyle birkaç kişiyi çatara çutara Kıbrıs kumarhanesinde iskambil karıştırır gibi. Dedim helal olsun yani. Ben beceremem öyle kartları böyle bata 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 böyle bir attırışları var. Ben yapamam açıkçası. Bu arada arkadaşlar geçmeden önce de şunu söylemek istiyorum. Ben profesyonel bir tarot okuyucusu değilim. O sebeple fikirleriniz, görüşleriniz, eksikler, fazlalar gibi şeyler olursa ya da beğenirsiniz, memnun kalırsınız rehberliğinden, enerjimden, videoya like atmalar, abone olmalar, böyle şeyler bekliyorum sizden. Çünkü açıkçası ben tarotu hani düzenli bir içerik haline getirmeyecektim. Ama sizlerden gelen ilgiye göre düzenli bir içerik haline getirdim. Bakalım tıkandığım yere kadar size bu konuda eşlik edeceğim. Sizin de bana yardımcı olmanızı istiyorum. Kanala da desteklerinizi bekliyorum diyerek Destemi 3'e bölüyorum. Tekrar. Şimdi bu arada bilmiyorum, biliyor musunuz? GB ASMR diye bir kanal var. Yani ASMR'ın meşhurlarından dünya çapında. O da şey diyor, hiç iyi bir tapper değilim yani, bu hani tık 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 tık. Ya ne zaman ben de tapping yapsam böyle aklıma o geliyor. Ben de bir türlü izlediğim içerik oluşturucuları kadar verimli yapamadığımı fark ettim. Evet, şimdi kartlarımızı yayalım. Şöyle açalım, açalım, açalım. Şöyle bir hilal oluşturalım. Şimdi belirli bir soru sayım yok. Kartların bize verdiği cevaplara göre sorularımız şekillenecek. Öyle geçmiş geçmiş açıkçası onları açmayacağım açık aklınızdaki kişiyle ilgili. Şu anda mesela çok büyük bir bağlantı görmediğim sürece dolandırıcı falcı tadında oturup size bildiğiniz geçmişi anlatmayacağım ki zaten ortalama olarak herkes aynı şeyleri yaşıyor bazı konularda. Ben bakalım bu aklımdaki kişiyi açacağım. Kimlerin enerjisiyle uyumlanacak göreceğiz. Evet, şimdi ben kartımı seçeceğim. Siz videoyu burada durdurun ve aklınızdaki kişiye odaklanın. Varsa bir fotoğrafına bakın. Yoksa kapatın gözlerinizi, gözünüzün önüne getirin ve imgeleyin. Ve sonra videoyu başlatın. Ben de sizin için kartınızı seçeceğim. İlk kartım şu an duygusal olarak ne durumda? Yani aklınızdaki kişinin duygusal olarak genel durumuna bakacağım. Hiç desteği dolaşmayacağım. Şurası neredeyse elimi yapıştıracak derecede.
Fazla çekti beni. Evet, aklınızdaki kişinin şu anki duygusal durumu, genel anlamdaki duygusal durumu, siz içinde olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Yani genel olarak nesi var, nesi yok duygusal anlamda bir ona bakacağım. Neymiş? Ama da neymiş bu ya? Ben demedim mi desteği hiç dolaşmayacağım, enerji direkt burada diye. Demedim mi peki? Aklınızdaki kişinin şu anki duygusal hali. Aşık bu. Vallahi de aşık, billahi de aşık. Yani onu derinden etkileyecek yoğun bir sevgi var içinde şu anda. Bu kartonun işaretçisi. Aklınızdaki kişi çok yoğun bir sevgi duyuyor. Bu hani şu anda duygusal olarak onu tam anlamıyla işgal etmiş diyebilirim. Ama burada yanlış anlamayın. Bu siz misiniz değil misiniz? İlerleyen kartlarda göreceğiz. Ama aklınızdaki kişinin gerçekten yoğun sevgi duyan bir duygusal ruh hali var şu anda. Ve bu yoğun sevgi duyduğu kişiye açılmakta biraz çekiniyor. Ve galiba birkaç da engel var. Duygusal olarak daha da yoğunlaşmış bu yüzden sevgisi. Henüz bir açılma falan yok. Yani bu aklınızdaki kişi ya size ya bir başkasına, dediğim gibi göreceğiz. Yoğun bir sevgi besleyip henüz açılmamış çünkü bazı engellerin olduğunu düşünüyor. Duygusal durumu bu yani. Adam, kadın, kimse artık aşık şu anki duygusal durumunda. Pekala, o zaman şu an bakalım buradaki kadın ya da erkek siz misiniz? Sorumuz şu. Şu an aklımdaki kişinin duygularında yerim neresi? Hemen geziniyorum. Burada bir şey hissediyorum. Bakalım duygularındaki yeriniz neymiş?
Değnek şövalyesi. Şimdi sizin duygularındaki yeri ne? Şöyle söyleyeyim. Kendinize biraz daha güvenmeniz gerektiğini düşünüyor. Size o zaman şans verebileceğini düşünüyor diyeyim. İlk karta çıkanın siz olma olasılığı var. Ama kendinize güvenmediğinizi düşünüyor. Çünkü birkaç fırsat vermiş. Hani yakınlaşmanız adına veya sorunlarınızı çözmeniz adına siz o fırsatları değerlendirememişsiniz. O da istiyor ki kendine güvensin. Benim ona böyle gösterdiğim, hissettirdiğim fırsatları değerlendirsin. Yani duygusal olarak. İlk karttaki kişi olabilirsiniz veya hoşlanıyor olabilir. Veya duygusal olarak bir yeriniz vardı ama fırsatı kaçırdı da diye olabilir. Kendine güvenmiyordu, fırsatları değerlendirmedi. Al işte gerçek aşkı buldum da diye olabilir. Yine gelecek kartlarda göreceğiz. Ama dediğim gibi diğer kartların yönlendirmesiyle devam ederken eğer ilk karttaki kişi sizseniz biraz daha kendine güvenle fırsatları değerlendirmenizi istiyor. Sizin ayrıca şöyle bir şey de var. Sanırım sizin çok böyle verici, iyi niyetli, fedakar biri olduğunuzu görüyor. Ama bazen çok kabalaşabiliyorsunuz sanırım. Bu da canını sıkıyor aklınızdaki kişinin. Yani siz biraz kafasını karıştırmışsınız onun. O yüzden ilerleyen kartlarda bakalım buradaki siz misiniz? Yoksa davranışlarınızla <clears throat> uzaklaştırıp yol mu vereceksiniz ona? Önünüze mi bakacaksınız? Şimdi bu iki kart biraz sizle ilgili sürüncemede kaldığı için engeli sormak istiyorum ben. Bakalım engel olan ne? Aklınızdaki kişinin yanınızda değil de aklınızda olmasına sebep. Bu soruda çok yoğun bir şey hissedemedim. Aranızda çok büyük bir engel yok sanırım. Yani kartın biri çekmedi. Ufak ufak enerji dalgaları hissediyorum.
Bir tur daha atacağım. Eğer hissedemezsem bu sorunun cevabını es geçeceğim. Çünkü aranızda çok da büyük bir engel, hatta engel yok. Az önceki söylediklerimin haricinde demektir. Yok. Şurada söylediğimin haricinde engel olan bir şey yok aranızda. Bakalım o zaman dördüncü sorumuza bakalım. O zaman dördüncü sorumuz şu olsun. Ben ne yapmalıyım? Yani siz ne yapmalısınız? Madem buradakinin haricinde bir engel görmedik, buradaki kişi siz misiniz? Onu da bilmiyoruz. Sizin ne yapmanız gerektiğinden yürüyelim. Kapattım yine gözlerimi. Ben ne yapmalıyım diyoruz. Şurada bir avucum yandı. Bakalım siz ne yapmalıymışsınız? Kupa şövalyesi. Şövalyeleri dizdik tek tek. Evet, kupa şövalyesi bize diyor ki ne yapmanız konusunda biraz alınganız galiba. Bu da sanırım birazcık bezdirmiş karşı tarafı. Kupa şövalyesi diyor ki tamam, romantik bir kişiliksin, ilgilisin, fedakarsın ama biraz fazla alıngansın diyor. Ve bu fazla hassasiyet göstererek alınganlık yapmanız sizi hayal kırıklığına uğratıyor ne yazık ki. Yani bu kartın sana mesajı şu: duygularının peşinden git. Sanırım bu baştaki kişi sizsiniz. Buradan o çıkıyor. Duygularının peşinden gitmeyi sakın bırakma. Ama fazla alınganlık gösterip fırsatları geri çevirme. Daha objektif olmayı dene. Objektif bak, hemen alınganlaşıp da bir çuval inciri berbat etme diyor. Yani bu da şu demek oluyor: aklınızdaki kişi gerçekten size aşık. Ama az önce de söylediğim gibi size verdiği fırsatları bir türlü değerlendiremediniz. Çünkü biraz tripcansınız anladığım kadarıyla. Sevgili arkadaşım, hem bu kadar trip atıp hem fırsatları değerlendirmezseniz Aklımdaki kişi videoları gezersiniz işte böyle. Sanırım biraz sinirlendim şu an. <laughs> Ama dediğim gibi duygularının peşinden git. Ama daha objektif olarak alınganlığı bir kenara koy. Yoksa sadece hobi olarak gidersin diyor yani duygularının peşinden. Şimdi şöyle yapalım. Bu çok güzel geldi. Buradan sorulacak en iyi soru yakın gelecekte sizinle yaşayacağınız. Son bir soru. Yakın gelecekte 1-3 ay arası olsun. Çünkü duygusal ilişkilere birazcık zaman tanımak önemli. Bir ay içinde, 2 ay içinde, 3 ay içinde ama maksimum 3 ay gibi bir sürede ikiniz için yakın gelecekte ne var? Ne yaşayacaksınız? Ona bir bakalım. Buradan güzel gelişti çünkü bundan sonrası gerçekten ne zaman ne olacağı giriyor. Başka soruya gerek yok. Bakalım. İkimiz için yakın gelecekte ne yaşayacağız diyoruz. Garip bir enerji hissettim burada. Normalde hissettiğimden biraz daha farklı. Bakalım yakın gelecekte sizin için ne var? Kılıç sekizlisi. Sıkıntılı bir dönem. Mesela çok karamsar bir kart değil mi bu? Yakın gelecekte şu oluyor arkadaşlar. Gene bu arada bir tık sizin özgüveninize bağlanıyor bu durum. Sıkıntı sizden çıkmış. Daha doğrusu aklınızdaki kişinin kafasında size verdiği şanslara vesaire bir tık kriterlere uymamışsınız. Belki de onun yanında sadece öylesiniz. Böyle bir tutulma yaşıyorsunuz. Hani sizi dışarıdan gayet özgüvenli, sosyal görüyor. Konu onunla duygusal ilişkiniz olunca size bir özgüvensizlik, bir kal geliyor. Bir ekstra alınganlık, bir tripcanlık. Dolayısıyla evet size duyguları var. Ama aklının başkasına kayma ihtimali de var. O yüzden bu iki kartın size verdiği mesaj olan fırsatları değerlendirin. Özgüveniniz olsun. Kendinize güvenin onun karşısında. Gördüğünüz fırsatları değerlendirin, yakınlaşın.
Alınganlıkları bir kenara bırakıp ne oluyor ya bir dışarıdan bir göz olarak bir bakın. O zaman 1-3 ay içinde siz de bu kısıtlanmış olma hissinden kurtulacaksınız ve iyiye gidecek. Yani umutsuz gibi görünecek bile olsa, görünüyor bile olsa sıkıntılar aşılacak. Ama şu iki kartın rehberliğini eğer uygularsanız bu 1-3 ay arası kritik. Dayanıklılığınızı koruyup sabrederseniz aklınızdaki kişiyle her şey yolunda gidecek daha sonrasında. Çünkü adamın ya da kadının zaten şu anki duygusal durumu bu. Ama bu videoda olma sebebiniz de sizsiniz. Yani neymiş? Şu anda aklınızdaki kişi yoğun bir sevginin içinde ve size fırsatlar sunuyor. Ama siz kendinize güvenmediğiniz için o fırsatları değerlendiremiyorsunuz. O da buna sinir oluyor. Çünkü siz bir de ekstra her şeye alınganlık gösteriyorsunuz ve hiçbir şeye objektif bakmadığınız için onda böyle bir intiba kalıyor. O yüzden o da size yanaşamıyor. Bunu aşmak için de bu iki kartın söylediğini dinleyip dayanıp sabrederseniz 1-3 ay içinde umutsuz gibi görünse bile bütün sorunları aşıp bir araya geleceksiniz. Çünkü duygularınız karşılıklı, hatta karşı taraf daha bile yoğun olabilir. Ama şu anki dediğim gibi bu böyle esaret altındaymışsınız gibi bir darlanma hissi sizin yüzünüzden olmuş. Üzgünüm. O yüzden eğer aklınızdaki kişiden vazgeçmek istemiyorsanız dayanacaksınız, sabredeceksiniz ve şu iki rehberliği uygulayacaksınız. Sonra da ilişkinizin nereye gittiğini bana söyleyeceksiniz aşağıya yorumlara. Kartların yol göstericiliği işe yaradı. Ya da üf be ne uydurmuşsun falan. <laughs> Şaka bir yana, enerjimizin uyduğu, kimlere denk geldiğini göreceğiz bakalım. Yorumlara dediğim gibi bekliyorum arkadaşlar. Merak ediyorum, hiçbir şey demiyorsunuz. Hani bakıyoruz burada niyetinize. Kimlerin enerjisiyle uyumlandı, ne oldu, ne bitti. Bana yorumlara yazın, ben de bileyim. Dediğim gibi merak ediyorum. Bu haftalık da bu kadar. Aklımdaki kişiyi yaptık bakalım. Dediğim gibi ilk kez denediğim bir format bu. Yani hiç kendime falan da böyle bir açılım yapmadım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ara ara yine bu şekilde yaparız. Beğendiğinizi de videonun izlenmesinden, beğeni sayısından ve yorumlarından anlayacağız. Ona göre ara ara yine aklımdaki kişi açılımı yaparız.
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Diğer formatları da değerlendirmek isterseniz pek çok videomuz var. Bakalım haftaya kartlar bize ne gösterecek? Huzurlu uykular.